Ateistler düşünmezler. Kâinatta var olan onca güzellikleri, hep birer ayet olan gökyüzündekileri, bir intizam içinde hareket edenleri düşünmez mi bir insan bu açık ayetleri? Aklederek düşünen elbet gerçeği görür, gördüğü hakikatin üzerinde düşünür. Akıl edip düşünmek insanlara özgüdür. Kabul ya da inkarda elbette ki özgürdür. Yıldızların her biri bir yörüngede yüzer. Bunların hikmetini ancak akleden sezer. Ay ile güneş ise başka rotada gider. Hepsi hal dilleriyle Yaradan'ı zikreder. Yeryüzünde de nice açık ayetler vardır. Yeryüzü dengesini sağlayan da dağlardır. Dağların örtüsü ise görkemli ağaçlardır. Bunlara hayat veren, çağlayan pınarlardır. Yüce Allah bunları örnek verir insana. Bunları düşünerek dönsünler Yaradan'a. Israr etmeyin sakın. İnanın bu Kur'an'a. İnkarınız boşuna sığmaz sağlam vicdana. Nice canlar gelmişti sizden önce cihana. Biraz düşünün bakın mezarlarda yatana. Cansız halde yatanlar ibrettir her insana. Aklı olan kimse de hemen gelir imana. Hakkı inkar etmekle ancak aldanırsınız. Bu geçici dünyada bir zaman yaşarsınız. Hakka yönelmezseniz onu bulamazsınız. Bu hayatın sonunda Rabbe varacaksınız. İslam'a düşman olup kendinizi yakmayın. Hevanıza tapınıp şeytana aldanmayın. Boş arzular peşinde ömür boyu koşmayın. Rabbinize yönelin. Onu yalanlamayın. İslam'a düşman olup gelin küçük düşmeyin. Atalarınız gibi sapıklığı seçmeyin. Onların o yolunda yürüyerek gitmeyin. Kendi isteğinizle cehenneme girmeyin.
Sizin bu inkarınız elbet değildir yeni. Tarih boyunca sürdü inkarcıların kini. Hepsi de kötüledi bu kutsal yüce dini. Boyladılar hepsi de cehennemin dibini. Sizin atalarınız güç yetiremediler. Kendi küfürlerinde boğularak gittiler. İnsanlık yararına bir şey üretmediler. Var olan gerçekleri, hakkı inkar ettiler. İnkarcılar eskiden mert kafirler idiler. Onlar inkarlarını açıkça belirttiler. Hakka yönelmediler. Kur'an'ı reddettiler. İslam'a saldırdılar. Bir zarar vermediler. Aklınızı kullanın. Gelin inat etmeyin. İnkar ve küfürünüzle çok ileri gitmeyin. Yol yakınken dönünüz. Sapık yola girmeyin. Sizi aldatanlara sakın fırsat vermeyin.